Üste ve alta payda eşitleyelim. Çarparsak x ile y artı x kare eksi xy eksi x olur. Alt tarafta x bulunur. Payda da aynısını yapıyoruz. X kare eksi xy artı x eksi y bölü x oldu. Önce buradaki x'ler gider. Daha sonra üstte ve altta yine çarpanları ayırma uygulayabiliriz. Ortadaki iki tane terimde, yani şurada x parantezini alalım. X parantezinde x eksi y olur. Burası eksi x artı y olduğu için eksi parantezini alırsak yine x eksi y'ye dönüşecektir. Alt tarafta da aynı işlemi uygulayalım. Baştaki iki tanesini alıyoruz. X parantezini aldık. X eksi y oldu. Sonra da x eksi y burada artı olarak yazılacak. Parantez içinde kullanabiliriz. Şimdi gruplama yöntemine göre tekrar x eksi y parantezini alırsak x eksi y parantezinde x eksi 1 olur. Burada da x eksi y parantezini alırsak x eksi y parantezinde x, parantezin dışında bir şey olmadığı için bir tane var, artı 1'i kabul edebiliriz. Daha sonra da x eksi y'ler sadeleşir. X eksi 1 bölü x artı 1 olur. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. A ve B ile payda eşitlersek A kare artı B kare bölü AB olur. A kare artı B kareyi yazmak istediğimiz zaman A artı B'nin parantez karesi eksi 2AB diyebiliriz. Altta da AB var. Eşittir buradan 2 oluyor. İçler dışlar çarpımı yaparsak A artı B'nin karesi. Burada 5 kök 6 verilmiş. Karesini aldığımızda 25 çarpı 6'dan 150 gelir. 150 eksi 2AB eşittir 2AB olur. Diğer tarafa atarsak 4 tane AB eşittir 150 olur. Her iki tarafı 4'e böldüğümüzde bunlar sadeleşir. 2 ile sadeleştirdiğimizde de 75 bölü 2 olur. O da 37,5 yapar. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. A artı B'nin karesi eşittir A kare artı 2AB artı B karedir. A eksi B'nin karesi A kare eksi 2AB artı B karedir. Eğer burada taraf tarafa çıkartırsak kareli olanlar gider. A artı B'nin karesi, bunu da diğer tarafa atarsak A eksi B'nin karesi artı 4AB olur. Yani toplamın karesi ile farkın karesi arasında çarpımlarının 4 katı oynar. Toplam verilip fark istenirse biz bunu çıkartırız diğer tarafa atarak. Fark verilirse de ekleriz. Şimdi burada toplam ve fark var. Toplamdan yola çıkarak farkı bulmak istiyoruz. Öyleyse bunu diğer tarafa atmam gerekiyor. Yani x eksi 1 bölü x'in karesi eşittir x artı 1 bölü x'in karesi eksi 4 çarpı x çarpı 1 bölü x diyebiliriz.
Bu 10 verildiği için karesinden 100 gelir. Bunlar zaten sadeleştiği için 4 olur. 100'den 4 çıktı 96. Demek ki karekökünü aldığımız zaman burada mutlak değer x eksi 1 bölü x eşittir karekök 96 olacaktır. Çift dereceli üs olduğu için karekökü aldığımızda mutlak değer çıkar. Zaten pozitif değer isteniyor. 96'yı kök dışına çıkarmak istersek 16 çarpı 6 dersek 16 dışarı 4 olarak çıkar. Sonuç 4 karekök 6 olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Sol taraftaki paranteze bakarsak 1 artı diyoruz. Üst tarafta payda eşitlersek x eksi 1 bölü x olur. Burası da x kare eksi 1 bölü x kare olacaktır. Şimdi burada sadeleştirme yapalım. X kare eksi 1 bunu kapsar, içerir. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman x artı 1 kalır. X ile x kare sadeleşir, x kalır. Üstte sadece 1 var. Altta x artı 1 bölü x var. Takla atar yukarıya gelir. 1 artı x bölü x artı 1 olur. Payda eşitlersek x artı 1 artı x yani 2x artı 1. Burada da x artı 1 olur. Sol taraftaki parantezden gelen sonuç budur. Sağ tarafa gelecek olursak çarpanlara ayıralım kesirin payında. Eksi 2x'e x diyebiliriz burada. Diğer tarafı da eksi 1'e eksi 1 diyelim. Bu şekilde çarptığımda artı 2x eksi x'ten x'i bulduk. Yani sonuç olarak eksi 2x eksi 1 çaprazlama yazdığımızda sonuç değişmeyecek. X eksi 1 olarak yazılabilir. Buradaki pay budur. Alt tarafta da x eksi 1 çarpı x artı 1 var. X eksi 1'ler gider. Bu ifade kalır. Bölme olduğu için ters çevrilip çarpılacaktır. Yani 2x artı 1 bölü x artı 1 çarpı diyoruz. Üst tarafa geçer. X artı 1 bölü, bunu da eksi parantezine alırsak 2x artı 1 olacaktır. Bunlar da sadeleştiğinde sonuç eksi 1 olur. Doğru cevap D seçeneğidir. X artı 2 ile bölümünden kalanı bulmak için 0 eşitleriz. X yerine eksi 2 yazarız. Buraya yazdığımızda parantezin içinde eksi 4 olur. Kalan 5'miş. Yani p eksi 4 eşittir 5 oluyor. Sabit terimi bulmak için de x yerine 0 yazarız. Yazdığımız zaman parantezin içi eksi 1 olur. Sonuç eksi 3'tür. Q eksi 1 de eksi 3 çıktı. Bu bilgileri kullanacağız. Polinomun x artı 1 ile bölümünden kalanı bulmak için 0 eşitlediğimizde x yerine eksi 1 yazarız. Her tarafta yazarsak a artı 1 çarpı burası p eksi 1 eksi 3'ten p eksi 4 olur. Artı q eksi 1'in karesidir.
Q eksi 1 dersek bunun karesi eşittir 29 oluyor. P eksi 4'ün değeri 5'miş. 5 çarpı A artı 1 eksi 3'ün karesinden 9 gelir. 29'a eşitleriz. Diğer tarafa attığımızda 20 olur. 5 tanesi 20 ise 5'e böldüğümüzde A artı 1 eşittir 4 olur. Buna göre A değeri 3'tür. Doğru cevap B seçeneğidir. Sonuca baktığımızda 3x kare olduğunu görüyoruz. Burada x artı 3 ile p'yi çarptığımızda x'in katsayısı burada 1'dir. Buradan zaten kareli bir şey gelmez. Öyleyse burada 1 olduğuna göre buradan gelen 3 sayısı polinomdaki x'in katsayısı olmalıdır. Yani px eşittir ax artı b değil doğrudan 3x artı b şeklinde yazabiliriz. X eksi 2 değerini p'de yazdığımız zaman 3 tane x eksi 2 artı b'den de bu ifade çıkar. Şimdi burada yerine yazalım. X artı 3 ile 3x artı b polinomunu burada çarpıyoruz. Artı px eksi 2 ilave ediyoruz. Daha sonra da eşitlik var. Parantezi açalım. 3x kare artı bx 3 çarpı 3x aynı dereceli olanları alt alta yazarak kolay görünüm sağlayalım. Artı 3p var. 3x'i yine buraya yazdık. Eksi 6 artı b var. Eşittir diyoruz. 3x kare artı 11x eksi 10. 3x kareler zaten aynı. X'lerin katsayılarına göre bakacak olursak b artı 12 eşittir. Burada 11 olacaktır. Yani b değeri buna göre eksi 1'dir. Demek ki bizim polinomumuz px eşittir 3x eksi 1'dir. Bu sefer de x yerine 1 eksi x yazalım. Şurada yazarız, burada yazarız. 3 çarpı 1 eksi x eksi 1. 3 eksi 3x eksi 1 olur. Düzenleyecek olursak sonuç eksi 3x artı 2'dir veya 2 eksi 3x'tir. Doğru cevap B seçeneğidir. Px'i x ile çarpıyoruz. Üssü 1 olduğu için sadece üstleri birer arttırmış oluyoruz. X üssü 4 eksi 2 x küp oluyor. Qx'i de x kare ile çarpınca üstleri 2 arttırmış oluyoruz. X üssü 4 artı 4x küp eksi 2x kare oldu. Arada eksi var. Çıkarttığımız zaman x üssü 4'ler birbirini götürür. Eksi ile artının çarpımı eksi. Eksi 2 burada var. Eksi 4 de burada. Eksi 6 x küp. Eksi ile eksi artı yapar. Artı 2 x kare olur. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Polinomun derecesi doğal sayı olmak zorundadır. Eğer bu şekilde kesirsiz bir ifade verilirse büyük eşit 0 yazarak işlem yapabiliriz. Ancak kesirli verilirse de kesirli olan ifadenin tam bölünmesi gerekiyor ki rasyonel ifade olarak kalmasın. Sadece doğal sayı olsun. Burada baktığımızda n büyük eşittir 4 olacaktır. Aynı zamanda n küçük eşit 25 olur. 4 ve 4'ten büyük, 25 ve 25'ten küçük.
Burada n'ye verebileceğimiz 30'u bölmesi için en küçük değer 5'tir. 5 verirsem buraya da 5 veririm. Buna göre yani 4 ile 25 arasındaki sağlar. 25 eksi 5'ten de 20 olur. En büyük üs bu şekilde bulunur. Diğer değerler daha küçük sağlar. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir.